Tamam. Survivor 2002 All Star Ünlüler Gönüller takımların tüm kadrosu açıklandı. Adem Atakan. Güzel. Atakan şey Atakan. Neydi?
Zıplatırım Atakan.
Zıplatırım Atakan. Yok, bir şey daha var. Avatar Atakan. Tabii.
Avatar Atakan.
Zıplatırım falan. Adem de agresiftir. Kavga ihtimali yüksek bunların. Devam. Tamam. Aha havuç. Furkan, Mert, Mertoş. Mertoş akıl oyunları falanlar filanlar. Sürekli böyle insanların algısını yönetmeler falan. Güzel. Furkan bu kadroda sanki bakalım, Furkan aslında bayağı şeydi ha, hırslı adamdı böyle, oyunlarda da iyiydi. Ama bir tık böyle sanki ada hayatından kopacakmış gibi böyle açlığa falan şey yapamıyor. Harcarlar gibi ha. Furkan'ı da severim bu arada. Furkan izliyorsan selamlar. Sercan. Sercan adamımdı. Sercan'ı harbiden severim. Hem parkurlarda da çok iyiydi. Hem mantıklı adam, reasonable adam. Aha, evet, arkada çalan şarkı DMC olmaz arkadaşlar. <laughs> Bu şarkının telifi olma olasılığım var. Barış. Barış'a kopuyorum ya. Gerçekten ayrı bir kopuyorum yani. Bir tık Pepega. Bir tık Pepega. Batuhan ya. Batuhan ayrı bir Pepega.
<laughs>
Overreact Batuhan. Aycan futbolcu. Tabi. Parkurlarda da iyi. Elif parkur master. Ha siktir, Nagihan mı? Merve. Oha, harbi All-Star ha. Sema Birsen. Birsen'de bir omuz var. Sami. Seni var ya bir kündeye getirir.
Getirir abi.
O duvardan duvara vurursa öyle bir omuz var yani.
<clears throat> Ölüyordum ama.
Sırt mırt.
Gerek yok öyle şey. Olmasın, vurmasın abi.
Sırt mırt fena ha, haberin olsun. Sema da cici kız yani. Sema bence erken gider gibi ama. Hadi bakalım. Devam. Gökhan sessiz sakin chill adam. Parkur iyidir. Ama Gökhan'ı da harcarlar gibime geliyor. Ogeday parkuru fena. Ogeday'ın.
Kral. Kral fena top oynuyor bu arada.
Parkuru fena. Ogeday'ı severim. İyi de niyetli, temiz kalpli. Ogeday'ı destekleriz. Aynen öyle.
Ama o maçta ağır tilt olmuştum Ogede'ye. Böyle bir tryhardlık yok kanka.
<laughs> Hakikaten ama.
Yani halı saha yapıyoruz eğlencesine. O adam sahayı 4 kere koşup geliyor, koşup geliyor, koşup geliyor. Böyle bir defansa dönüş yok ya. İki top oynatmadı amına koyayım. Ardi. Bakacağım Ardi. Ardi bakacağım. Sakin ol bebeğim. Anıl'ın da galiba parkuru iyiydi ama pek aklım hatırlayamadım Anıl'ı ya. Adı hayatını. Ne yapıyor, ne ediyor. Hikmet'i hiç hatırlamıyorum amına koyayım.
Anıl Hikmet, ben bunları hatırlamıyorum direkt.
Hikmet soru işareti. Ya ne tur abi, ne tur abi ya. Gelecek gene zorbalık mı yapmasını istiyorsunuz ya? Ben hiç sevmiyordum abi böyle kabadayı kabadayı hareketler. Sen gel buraya, sen geç, elinde baston şey falan böyle hemen tesbih yapıyor. Yani. Yeterince var abi zorba ülkede. Gerek yok. Televizyonda da ona özenmesin insanlar. Mos Berkinos. Abi yayınlar umarım bu turnuvada Türkiye'de de yapılır bu arada dostum Ado'ya buradan selamlar. Ha? Tamam. Teşekkürler. Cansın. Ardahan makarası yüksek. Severiz. Berkan tranquilo. Tranquilo. Tabi. Yasin makara. Makara katar. Ya ne 3T'si ne 3T'si adamın pornosu çıktı amına koyayım.
Adamın 16 yıl yatarı var farklı ülkede amına koyayım.
Gizem. <laughs> Harbi ama 3T diyorlar ya.
<laughs>
Gizem Berna. Bunlar kim bu ablalar? Chat. Kim bu arkadaşlar? Berna felaket mi? Aa, Berna Sahra'yla kavga eden Berna mı? O kadar değişti mi lan bu kız?
Hayır canım.
Alakası yok. Ne bileyim oğlum, estetik mesletik yaptırıyorlar ya. Gizem Kerimoğlu Semih'le takılıyordu. Aa, Semih var mı lan? Semih. Aa, Semih yok. Semih'e ne oldu?
Aa.
Oğlum Semih şey beyin ameliyatçısı Semih ya. Beyin cerrahı. Fıstık bunlar ne ya? <laughs> Fıstık bunlar fıstık abi. Valer Veyle. Bu Fracture yaptıkları ofisi çok merak ediyorum. Hiç mi birisi çizeceğim map'i ayrı göz zevkini ayrı sikeyim demedi. Hadi onu geçtim. Arkadan geçen çaycı da mı demedi? Öyle map mi olur amına koyayım körü. Kusura bakma aga, Fracture görünce Tito. Abi yani farklılık yenilik yapmak istemişler. Fracture'da. O harbi Hilmi Cem de mi yok? O Berna bu Berna değil mi şimdi? Berna Sabriye vardı. Siz de bilmiyorsunuz ha. Tamam devam.
Seda tanıyorum. Seda Sema'nın kardeşi değil mi zaten? Tamam. Sude kim? Sude böyle TikTok'tan gelmiş gibi bir havası var. Bir vibe alıyorum.
Be all I need diye böyle başlayacak gibi.
Evrim Nisa. Yani Evrim parkurum güçlü güçlü deyip duruyordu ama hep leşti ya Evrim. Parkurun. Adı hayatında da bir tık Pepegas'ın.